Herkese merhaba. Victor Hugo deyince aklımıza ne geliyor? Tabii ki Sefiller, Notre Dame'ın Kamburu, yani edebiyat tarihinin en büyük devlerinden biri. Ama biz bu bölümde eserlerinin arkasındaki o karmaşık, o çelişkilerle dolu adamın Victor Hugo'nun kendisine bakacağız. Hazırsanız bu efsanenin pek de bilinmeyen yüzünü birlikte aralayalım. Bölüme oldukça sert bir alıntıyla başlıyoruz. Bir saniye durup düşünün, bu sözler kimin için söylenmiş olabilir? Bu kadar ağır, bu kadar aşağılayıcı ifadeler hangi tarihi figürü hedef alıyor olabilir? Cevap, Victor Hugo. Evet evet, yanlış duymadınız. Fransa'nın ulusal kahramanı. İşte bu analizimizin de tam merkezindeki gizem bu. Nasıl olur da bir milletin böylesine bağrına bastığı bir ikon, aynı zamanda bu denli büyük bir nefretin de odağı olabilir? Bu sorunun cevabı Hugo'nun kendisi kadar çetrefilli. İlk durağımız tam da burası. Victor Hugo'yu anlamak istiyorsak, önce onun o şaşırtıcı, hatta bazen şok edici ikiliklerini, yani çelişkilerini masaya yatırmamız şart. Bakın şimdi şu tabloya. İki farklı adam görüyoruz, değil mi? Bir yanda eserleriyle yoksulların, ezilenlerin sesi olan bir ahlak abidesi, diğer yanda ise bambaşka bir Hugo. Kaynaklara göre yaptığı o büyük bağışların çoğu yaşadığı cinsel sefahatlerden hemen sonraya denk geliyormuş. Yani sanki bir vicdan temizleme operasyonu gibi. Bu da insanın aklına şu soruyu getiriyor. Acaba o büyük ahlaki duruşu kendi kişisel günahlarından duyduğu suçluluk duygusundan mı besleniyordu? İşte bu alıntı da tam olarak bu teoriyi destekliyor. Düşünsenize, Sefiller gibi bir başyapıtın, yazarının kendi vicdan azabının, kendi günahlarını itiraf etme çabasının bir ürünü olabileceği söyleniyor. Bu ihtimal onun sanatını daha da derinleştiriyor sanki. Peki bu kadar çelişkili bir karakter nasıl ortaya çıktı? Şimdi de Hugo'nun dehasını yoğuran o kişisel fırtınalara, aile dramlarından hayatını değiştiren kayıplara uzanan o tutku dolu hayatına bakalım. Hugo'nun hayatı daha en başından bir çatışma alanı gibiymiş aslında. Babası sürekli patlamaya hazır bir volkan olarak tarif ediliyor, annesi ise tam tersi, soğuk ve mesafeli biri. İşte bu iki zıt kutup arasında büyüyen bir çocuk, eserlerindeki o devasa duygusal gelgitlerin kaynağını belki de ta burada aramak lazım. Tabii hayatında mutlu anlar da var. İşte bu sözler o nadir anlardan birine ait. Yıl bin sekiz yüz kırk üç, uzun süreli sevgilisi Juliette Drouet ile bir seyahatte, geleceğe umutla bakıyor, kendinden emin, mutlu, hayatının kontrolü tamamen elinde gibi. Ve sonra, işte bu an, hayatının en korkunç, en yıkıcı haberini alıyor. Ama nasıl aldığını bir düşünün. Bir mektupla değil, bir dost haberiyle değil, bir kafede oturmuş, sıradan bir gazete okurken. Kendi kızının, canından çok sevdiği Leopoldin'in boğularak öldüğünü o soğuk gazete satırlarından öğreniyor. Bu olay Hugo'yu sonsuza dek değiştirecek, en karanlık eserlerine ilham olacaktı.
İşte bu acılar, bu çelişkiler hepsi onun kalemini daha da keskinleştirdi. Hugo için yazmak hiçbir zaman sadece yazmak olmadı. Yazmak bir devrimdi. Şimdi de kalemini nasıl bir silaha dönüştürdüğüne bakalım. Hugo'nun eserleri öyle kütüphanelerin sessizliğinde kalmıyordu, hayır. Resmen sokaklarda uğruna kavga ediliyordu. Mesela Hernani oyununun ilk gösterimi, kelimenin tam anlamıyla bir meydan muharebesine dönüşmüş. Gelenekçilerle romantikler birbirine girmiş, hakaretler, yuhalamalar, hatta ölüm tehditleri havada uçuşmuş. Düşünün, bir tiyatro oyunu yüzünden. Bu da Hugo'nun on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sını nasıl sarstığının bir kanıtı. O dönemin eleştirmenleri Notre Dame de Paris için çok pis kokulu bir kitap demişler. Neden? Çünkü Hugo hayatı süslü kelimelerle değil, olduğu gibi tüm çıplaklığı ve çirkinliğiyle yazıyordu. İnsanların görmezden geldiği sefaleti alıp tam da yüzlerinin ortasına çarpıyordu. Ve geliyoruz Hugo'nun hayatının son büyük perdesine, siyasi bir sürgünden adeta yaşayan bir anıta, dokunulmaz bir ikona dönüşümüne. Üçüncü Napolyon tarafından sürgüne gönderildiğinde bile susturulamıyor tabii. Yazdığı politik eserler yasaklanıyor ama Hugo'nun sözleri bir şekilde Fransa'ya ulaşıyor. Hem de nasıl? Tam bir macera filmi gibi. Kitaplar önce Guernsey adasında yazılıyor, sonra tütün paketlerinin, saman balyalarının, hatta duvar saatlerinin içine saklanıyor, balıkçı tekneleriyle gizlice ülkeye sokulup el altından dağıtılıyor. Bu kelimelerin gücünün en somut hali. Ama sürgünde işler sadece politik bir direnişle kalmıyor, biraz tuhaflaşıyor. Hugo, yaşadığı o büyük yalnızlık ve kayıpların da etkisiyle ruh çağırma seanslarına başlıyor. Peki masanın öbür ucunda kimle konuştuğunu iddia ediyordu dersiniz? Liste gerçekten akıl almaz. Hazır olun. Shakespeare, ki iddiaya göre ona bütün bir komedi oyunu yazdırmış, İsa Mesih, Dante, Molière, hatta Androkles'in aslanı ve mezarın gölgesi diye gizemli varlıklarla bile konuştuklarını söylüyorlar. Artık bu dehanın mı, deliliğin mi, yoksa sadece derin bir kederin mi ürünüydü, yorumu size bırakıyorum. Peki bu rakam ne? Bu, Victor Hugo'nun devlet töreniyle yapılan cenazesi için Paris sokaklarını dolduran tahmini insan sayısı. iki milyon insan. Bir yazar için hayal bile edilemeyecek bir veda. Olay o kadar büyük ki Fransız hükümeti sırf Hugo'yu oraya defnedebilmek için ulusal kilise olan Pantheon'u laikleştirmek, yani kutsallığını kaldırmak zorunda kalıyor. Bir tarihçinin dediği gibi Tanrı'ya tahliye emri tebliğ edilmişti, Victor Hugo içeri taşınıyordu. Bir yazar için bundan daha büyük bir sembolik zafer olabilir mi? Ve işte yine başa dönüyoruz. Hugo, Hugoluluğunu son nefesinde bile yapıyor. Ne istiyor biliyor musunuz cenazesi için? Bir yoksul cenaze arabası. Milyonların önünde en mütevazı arabayla son yolculuğuna çıkmak istiyor. Tabii bunu gören bir gözlemci dayanamayıp durumu sırıtan bir ikiyüzlülüğün şok edici etkisi olarak tanımlıyor. Alçak gönüllülük mü yoksa gelmiş geçmiş en büyük ego gösterisi mi?
Sonuçta Fransa'nın en büyük isimleriyle yan yana yatıyor. Peki kimdi Victor Hugo? Bir aziz miydi? Büyük bir günahkar mı? Yoksa ikisi birden mi? Belki de cevap bunların hiçbiri değil. Belki de Hugo, insan olmanın tüm karmaşıklığını, o parlaklığı ve karanlığı tek bir bedende toplayan bir devdi. Ve belki de bu yüzden, bu bilinemezliği yüzünden eserleri hala bu kadar canlı, bu kadar gerçek.